Evet, mikroklima kısmında bırakmıştık. Bir karışıklık oldu yayında. Devam ediyoruz. Dar bir alandaki sıcaklık farkına mikroklima deniliyor. Mikroklima için arkadaşlar biz neyi göstermiştik? Bulunduğumuz ili, yani Karadeniz bölgesi tamamıyla mikroklimaya aittir. Fön rüzgarları vasıtasıyla coğrafyadan arkadaşlar söylemiştik. Denizden esen sıcak rüzgarlardan dolayı burada tropikal bir bitki olan çay bitkisi rahatlıkla yetişebiliyor. Ama sen bu çay bitkisini götürüp Ankara'ya diktiğinde oranın uygun bir ortam olmadığını görebiliyorsunuz. Çünkü çay Ankara'da ya da İç Anadolu bölgesinde yetişmiyor. Karadeniz bölgesi mikroklima özelliğe sahiptir. Çünkü denizden esen sıcak rüzgarlar bu şekilde bir ortam hazırlar. Ayrıyeten bol yağış aldığından dolayı da nem ihtiyacını karşılıyor. Biyom dediğimiz ise tanımımızda kendine özgü iklim ve toprak çeşidine bağlı olan belirli özelliklere sahip olan bitki ve hayvanların yaşadığı geniş biyotik bölgelerdir. Mesela su biyomları vardır, kara biyomları vardır. Su biyomlarının içerisinde arkadaşlar okyanus, deniz, işte akarsu biyomları, göl biyomları şeklinde çeşitli çeşitli biyomlar bizim karşımıza çıkar. Karasal biyomlardan işte çöl biyomu olabilir, orman biyomu olabilir arkadaşlar. Bu şekilde örnekler bizim karşımıza çıkacaktır. Biyosfer, yeryüzünde canlıların yaşadığı alanların tümüne biyosfer. Yani bir dünyamız üzerinde hangi noktada canlı görüyorsan orası biyosferdir. Canlı yaşamın bittiği yer ne oluyor arkadaşlar? Bizim için biyosferin sonu oluyor. Nasıl olabilir bu? Mesela arkadaşlar şöyle bir açıklama yazmışız. Tüm ekosistemlerin toplamı olan biyosfer, atmosferin birkaç kilometre yüksekliğinden tutun, zeminin en az 3000 metre derinliğine kadar olan kısmını kapsar. Çünkü insanoğlu denizin 3000 metre kadarına ya da okyanusların 3000 metre kadarına ulaşabilmiş diyelim, öyle düşünelim. Buralarda canlıların arkadaşlar yaşayamadığını ama zamanla teknoloji ilerledikçe belki 5000 metrede bir canlının yaşadığı gözükecektir. Bu sefer biyosferin dünya üzerindeki sonu zeminden 5000 metre üzerine çıkacaktır. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi zamanla güncellenecek bilgilerdir. Yani canlıların dünya üzerinde yaşam alanlarının sınırıdır biyosfer. Deniz tabanından tutun da atmosferin sonuna kadar hesaplanabilecektir. Geçiyorum şimdi diğer slide sayfamıza.
Geldim arkadaşlar. Ekosistemde canlıları etkileyen faktörler bizim karşımıza nasıl çıkıyor? Ekosistemdeki canlıları etkileyen faktörler arkadaşlar canlı ve cansız etmenler olarak iki çeşitte gözlemlenecektir. Bu arkadaşlar canlı etmenlere biyotik faktörler denir. Cansız etmenlere ise abiyotik faktörler denilecektir arkadaşlar. Cansız yani abiyotik faktörleri biz burada gösterdik arkadaşlar. Kalemimi açayım şuradan. Burada kimi görüyoruz arkadaşlar? Işık, sıcaklık, iklim, toprak, mineraller, su, pH ve hava olarak karşımıza çıkıyor. Canlı yani biyotik etmenlere de üretici, tüketici ve ayrıştırıcı diyeceğiz. Bunları biz çok iyi derecede bileceğiz. Burayı özellikle biyotik faktörleri çok iyi derecede bilmemiz gerekiyor. Zaten ışık, sıcaklık, iklim, toprak ve mineraller bizim karşımıza yani bu yaşınıza kadar aldığınız eğitimlerle birçok kere duyduğunuz etmenler olarak karşınıza gene geliyor. Biyotik faktörler yani canlı öğeler arkadaşlar bizim ekosistemimizde doğrudan ya da dolaylı olarak birbirlerini etkileyen canlı organizmaların tümüdür. Ekosistemin canlı öğesini komüniteler oluşturur. Her komünite ekolojik nişlerine göre üretici, tüketici, ayrıştırıcı olmak üzere başlıca 3 gruptan oluşur. Görüldüğü gibi birinci yani dersin ilk bölümünde söylemiş olduğum tanımlar arkadaşlar burada karşınıza geliyor. Görüldüğü gibi ekolojik niş. Ekolojik niş deyince ekosistem içerisindeki iş gelecek aklınıza, tekrar ediyorum. Bir meslek olarak düşünmeyin bunu. Geldim üreticilerle başlıyoruz arkadaşlar biz burada. Ekosistem içerisindeki üreticilerimiz ne yapar? Dünyaya temel enerji kaynağı olan güneşten aldığı enerjileri ne yapacaktır arkadaşlar? Ya da güneşten aldığı enerjiyi canlıların kullanabileceği duruma getirecektir. İşte sizden şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Üreticiler inorganik maddeleri organik maddelere dönüştürecektir. Bu dönüşümü de kim vasıtasıyla yapacaktır arkadaşlar? Işık enerjisi ile yapacaktır. Üreticilerin büyük bir kısmı organik madde sentezi için güneş ışığını kullanır. Ama bazıları da güneş ışığının kullanımına değil de kimyasal enerjiden faydalanmayı tercih eder. Güneş ışığını kullananlara arkadaşlar biz fotoototrof diyeceğiz. Yani ışık enerjisiyle üretim yapanlar. Güneş ışığını kullanmayıp kimyasal enerjiyi kullananlara ise arkadaşlar kemoototrof canlılar diyeceğiz.
Fotoototrof canlılar bitkiler, algler, bazı bakteri ve arkeler, öglena gibi protista canlıları örnek verilebilir. Kemoototrof canlılar dünya üzerinde kemosentez yapma kabiliyetine sahip olan kimler vardı? Geçen sene sınıflandırmada söylemiştik. Bakteri ve arkeler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tüketicilere geldiğimiz zaman tüketiciler biziz arkadaşlar. Tüketici herhangi bir üretme kabiliyeti olmayan, kendi enerjisini kendisi üretemeyen, kendi besinini kendi üretemeyen, besin olarak dış ortama bağlı olan canlılardır. Bunlara, tüketicilere heterotrof canlılar denilecektir arkadaşlar. Ekosistemde tüketicilerin büyük çoğunluğu hayvan türlerinden oluşur. Ayrıca mantarların tamamı, bakterilerin bazıları ve protistaların çoğu tüketicidir arkadaşlar. Tüketiciler aldıkları besin yapısına göre gruplandırılır. Herbivor diye isimlendirilen tüketiciler arkadaşlar otçul yani bitkilerle beslenen canlılardır. Karnivor olarak isimlendirilen canlılar ise etle beslenen yani etçil canlılardır. Hem otla hem de arkadaşlar, sileyim şurayı. Hem otla hem de etle beslenen canlılara da omnivor canlılar denilecektir. Burada gözüktüğü gibi şöyle omnivoru gösteriyoruz arkadaşlar. Omnivorun içerisinde biz de varız. Yani şimdi herbivora örnek verecek olursak arkadaşlar, otla kim besleniyor? İşte koyundur, inektir, bu tip canlılar otla besleniyor. Etle kim besleniyor arkadaşlar? İşte kurt olsun, ne bileyim işte aslan olsun, başka atmaca olsun. Bu tipteki canlılar, yırtıcı hayvanlar etle besleniyor. Bir de omnivor canlılarla kime örnek verebiliriz? İnsan, domuz, ayı. Niye? İnsan hem ot yiyebiliyor, hem et yiyebiliyor arkadaşlar. Domuz da o şekilde, ayı da o şekilde karşımıza çıkabiliyor. Ve son olarak arkadaşlar bizim ekosistemimizin biyotik faktörlerinin üçüncüsü olan ayrıştırıcılara bakıyoruz arkadaşlar. Ayrıştırıcılara diğer bir ismi nedir? Saprofittir ya da çürükçül canlılarda denilebilir arkadaşlar. Sorularda farklı farklı çürükçül olarak da buraya yazıyorum. Karşımıza çıkıyor. Saprofit olarak da bilinen ayrıştırıcılar ekosistemdeki görevi canlı dokularda biriken çeşitli kimyasal maddeleri yeniden canlıların kullanabileceği hale getirmektedir. Bunlar genellikle mantar ve bakterilerden oluşur. Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Saprofitler ekosistemde bütün canlıları yemek gücüne sahiptir, yiyebilir. Ölmüş organizmaları tamamıyla çürüterek Ekosistemdeki organik atık birikmesini engelliyor arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor? Bitkileri çürütüyor, hayvanları çürütüyor, kalıntısı ortalıkta kalmıyor ki doğadaki madde döngüsü devam etsin. Ayrıştırıcılar ekosistemdeki çok büyük rol olan ayrıştırma rolüne sahiptir arkadaşlar. Eğer ki dediğim gibi az önce ayrıştırıcılar olmasaydı bugüne kadar dökülen yapraklar yerde birike birike arkadaşlar bu dünya üzerinde hiçbir şekilde artık temizlenemeyecek kadar bir yük meydana gelecekti. Bu şekilde bilinmesi gerekiyor. Ayrıştırıcılar dökülenleri, ölenleri ya da hayatını kaybedenleri yok ederek ekosistemin sürekliliğini sağlıyor arkadaşlar. Şimdi abiyotik faktörlerden arkadaşlar birazcık bahsedeyim birer cümleyle. Onları da arkadaşlar bu konuyu bitirmiş olalım. Giriş kısmını bitirmiş olalım. Konu bitmiyor tabii ki arkadaşlar. Ona göre de şey yapalım. Bugünkü dersimizin kaydını halletmiş olalım. Şimdi abiyotik faktörlere geldiğimiz zaman yani cansız öğeler, ekosistem içerisindeki cansız öğelerin birincisi ışıktır. Arkadaşlar ışığın dünyamız üzerindeki en büyük etkeni yani enerjidir. Bu bizim ışık deyince aklımıza enerji gelecek ve bu enerjinin en temel kaynağı da güneş olacak arkadaşlar. Ekosistem ışıksız olmaz. Işık ne için gereklidir arkadaşlar? Üreticiler için. Üretici için ışık gerekir. Işık olmazsa üreticiler besin üretmez. Bu üretmeyi yapmazsa heterotroflar yani tüketiciler de üreticilerden besin alamaz. Zincir kırılır. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi bakın şöyle bir durumumuz var. Bizim ekosistemdeki temel bağlantımız üreticiden tüketiciye doğru bir enerji akımı vardır. Bu üreticinin başlayabilmesi için arkadaşlar ışık gerekir. Siz bu ışığı yok ederseniz üretici üretmez. Üretmezse de ne olacaktır arkadaşlar? Tüketici de bir müddet sonra aç kalıp acından ölecektir. Peki ayrıştırıcılar nerede? Ayrıştırıcılar arkadaşlar bu ışık hariç, şöyle diyelim. Işık hariç undo, undo, undo yapalım arkadaşlar. Üretici ve tüketiciler üstünde her zaman Ayrıştırıcı etkisini gösterecektir. Durumu kontrol altında tutan bir nedir arkadaşlar? Kontrol görevlisi gibi düşüneceksiniz. Işıktan sonra arkadaşlar bizim için karşımıza çıkan sıcaklık. Yeryüzündeki sıcaklık ne kadar uygunsa canlılar sıcaklıkta dağılımını o kadar iyi yapar. Yani canlı sıcak ortamda yaşamak ister. Soğukta ne kadar canlı az yaşarsa sıcakta o kadar canlı çok olacaktır arkadaşlar. Çünkü dünya üzerindeki canlı çeşitliliği en fazla ekvatoral düzlemde olacaktır. Ekvator bölgesinde karşımıza çıkıyor. Çünkü güneş ışınlarını sürekli alan bir bölge olarak karşımıza çıktığı için canlıların yaşaması için uygun sıcaklığı bu bölge meydana getirebiliyor. Sıcaklıkla bağlantılı olarak bizim karşımıza iklim çıkıyor. İklimin koşulları ne kadar uygunsa canlıların yaşamak için bulunduğu bölge ya da arkadaşlar iklim ne kadar uygunsa canlı yayılımı o kadar fazladır diyebiliriz. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Geçiyorum arkadaşlar diğer etkenlerimize. Toprak ve mineraller geçmeden önce aklıma bir şey geldi, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şu yanlışa çok düşülüyor genellikle. İklim konusuna geleyim. Şimdi iklim arkadaşlar yağıştan dolayı iklim oluşmaz bir bölgede. Bitki örtüsü iklimi belirlemez. Çok büyük bir yanlış düşünce var. Mesela bir yerde ağaç dikerek o bölgenin karasal iklimini orman ya da böyle Karadeniz iklimine çeviremem arkadaşlar. Ama ağaç diktiğim bölgedeki iklim koşullarını yumuşatabilirim. Bu bizi kandırmasın. Bir bölgenin arkadaşlar iklim koşulları o bölgenin yeşillenmesini, ağaçlanmasını, bitki örtüsünü belirler. Bitki örtüsü iklimi belirlemez. Her zaman belirleyici olan iklimdir arkadaşlar. Bunun da altını çizdikten sonra konumuza devam edelim. Geçiyoruz. Toprak ve mineraller. Toprağın yapısında ne kadar çok zenginlik varsa, bu zenginlik mineral bakımından söz konusudur zaten arkadaşlar. Bu toprak ne kadar verimli ise o bölgedeki bitki örtüsü ve canlı çeşitliliği o kadar yüksek olacaktır. Bakın bizim ortamımızda ilk önce bitki örtüsü güzel olursa oraya yerleşen canlı miktarı da çok olacaktır. Bu şekilde aklınızda tutmanız gerekir. Ve su etkeni geliyorum. Bir bölgenin sulanma ya da su alma ihtimali ya da şartları ne kadar iyiyse arkadaşlar o bölgedeki canlı çeşitliliği o kadar fazladır diyeceğim. Ve insan için veya hayvanlar için suyun çok büyük bir önemi vardır. Canlıların yapısının büyük bir bölümünü buraya yazdık arkadaşlar. Yani %60 ila %90 aralığında su oluşturur.
Bu bölgedeki su miktarı, yağış oranı ve bölgede yaşayan canlı türü ve çeşidi sayısını etkiler. Canlılar genetik olarak sahip oldukları özelliklere göre kurak, normal veya nemli ortamlarda yaşayabilme durumuna sahiptirler arkadaşlar. pH miktarı arkadaşlar ortamın asitlik durumudur. Bazı canlılar ortamın asit olmasını, bazıları baz olmasını, bazıları da nötr olmasını ister. Buna göre ortamdaki pH toprak ya da ortamdaki pH toprak ve su durumuna göre arkadaşlar belirlenir. Bu da ortamın pH'inin ne kadar uygun olması, canlı çeşitliliğinin de o kadar fazla olması demektir diyebiliyoruz. Geçtik arkadaşlar diğer kısma. pH metre koymuşuz. Bu pH metreyi zaten geçen seneden biraz fazla konuşmuştuk. Gene bu not internette mevcuttur arkadaşlar. Geçtim. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir başlık var. Abiyotik faktörlerdeki değişmenin canlılara etkisi. Burada bırakıyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Çok fazla şey olmasın, yorulmayın. Yaklaşık bir saat olarak ders yaptık. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gruptan konuşuruz artık bir dahaki dersimizi.
Hocam notları atacak mısınız?
Notları ben Verda şey yaptım. İnternete koydum. Buradan atabiliyorsam atayım. Dur bakayım. Şu
Videonun altında mı?
yok, videonun altına değil.
İnternet.
Google Drive'a yükledim.
Evet, tamam.
Google Drive'ın linkini de gruba koydum. Şöyle.
Tamam. Tamam.
Oradan alabilir misin yoksa buradan yollayayım mı?
Alırım hocam, alırım.
Ha, alırsan tamam o zaman.
Tamam.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.